Günaydın. Bugün arabadan yaptık açılışı size. Kızımla beraber işe gidiyoruz. Böyle arada gelir Defne benimle. Çok seviyor bizim iş yerini. Benim arkadaşlarım onun kankisi. O yüzden birlikte gidiyoruz bugün ofise. Eğer çekebilirsek orada da çekeriz. Hepinize günaydın. Günaydın. İnşallah iyisinizdir.
Günaydın.
İnşallah çok güzel bir güne uyanmışsınızdır. O zaman ilerleyen saatlerde görüşürüz.
Hoşçakalın.
Merhabalar. Biz çıktık şimdi. Berbat yoğun bir gündü. Kargom gelecekti bugün. Aradım, sitenin içine giriş yapmış. Onu bekliyorum şimdi dışarıda. Böyle işte gerçekten berbat bir cuma günüydü.
Gelir herhalde biraz.
O kadar yoruldum ki.
Olsun, cuma olduğuna şükret.
Çok şükür aynen bugün kızımla çok güzel çalıştık. Böyle işte, o zaman görüşürüz. Kızlar, kargomu aldım. Ben şimdi evime doğru gidiyorum. Tripod almıştım, o geldi. Şimdi heyecanla rahatça bir video çekme deneyimi yaşamak istiyorum. O zaman eve gidince görüşürüz. Kızlar, ben evime geldim. Tripodumu da açtım. Çok güzelmiş, çok beğendim gerçekten. Çok da uygun fiyata aldım. N11'den aldım. Boyutu falan gayet güzel. Oğluşumla da buluştuk. Şimdi oradan bakıyoruz.
Evet. Buluştuk. I love you.
Ablasını da çok özlemiş Çınar.
Geldi bana.
Ablasını da çok özlemiş. Çınar, Çınar bak bakayım orada kim var? Ablalara el salla. El salla annem ablalara, bay bay yap.
Baba.
Bak, elinle yap bay bayı.
Baba.
Bir de anneye sarıl.
Baba.
Tamam Defne dur anneciğim. Bir de sarıl anneye Çınar. Sarıl bir de anneye.
Bana sarıl aşkım.
Sarıl aşkım bana.
Baba.
Defneciğim dur hayatım. Çınar sarıl anneye. Kızlar şimdi ben mutfağa geçtim.
Ne yapacağım? O gün mantı almıştım ya, böyle çok az bir mantı kalmıştı. Onu yapacağım. Hani çok az zaten, sadece tadımlık gibi olacak. Sonra hani bunu zaten ben yemem. Muhtemelen sadece Hakan yer. Bir de yine böyle kahvaltı tarzı bu dünkü şeylerden falan kalmıştı. Onları bitirelim dedik, bayatlamasın. Onları yiyeceğiz. Sonra başka da bir şey yapmayacağız. Çay koyayım mı?
Vallahi bilmiyorum, sen bilirsin.
Evet, en sevdiğim cevap sen bilirsin. O zaman koyarım.
Koy.
Şöyle alayım sizi.
Su nerede?
Çınar. Çınar. Ne yapıyorsun?
Hello.
Hello mami.
Ya çok güzel paten sürüyordum. Neden paten çıkardıktan sonra başlattın?
İşte böyle sileceğim. Bize iki tane çay söylesene.
Tamam. Ay bir daha mı patene gitsem acaba?
Bırak, ne yapacağım pateni yavrum? Giyip çıkarması zor oluyor. Çınar. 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 Dondu. Bravo. Sana da bravo. Sana da bravo. Aşk. Aşk.
Paten yazıldı.
Kızlar biz geldik şimdi, dışarıdaydık, parktaydık. Saat 1'e geliyor. Bayağı oturduk. Çocuklar bisiklet falan, paten falan öyle sürdüler. Çınar tabii ki hala ayak. Alo. Ne oldu Çınar?
Kitabımın kapağını koparmış.
Çınar? Ablalara bay bay yap.
Baba.
Görüşürüz.
Baba.
Bay bay.
Baba.
Yerim ben seni. Çınar da size bay bay dedi. O zaman biz de size bay bay diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.